Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber Don't Forget'teki fnaftale'ın üçüncü gecesinden devam ediyoruz. Ne çıkacağını hiç bilmiyorum. üçüncü gece geçilmiyor diyen var. Abi Chara kapıyı açıp gelip seni öldürüyor diyen var. Bilmiyorum ne çıkacağını. Aşağıdan benim kanalıma abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsin. Şurada gördüğüm arkadaşlarım canlı yayında benimle birlikte bunları izliyorlar. Şurada gördüğün arkadaşlarsa bizim kanalımızın en yeni aboneleri. Sen de onların arasına katılmak için abone olmayı unutma. Şimdi seni hiç bekletmeden videoya geçiyorum. İyi seyirler. Bay bay. Evet, üçüncü gece. Acaba Chara bugün artık yerinden kıpırdıyor mu? Abi dur ya, sen çok konuşuyorsun. Bu var ya, bunu bir açtım mı? Lan ötekiler nerede? Oo, hızlı başlangıç. Lan bu ne? Ne kadar hızlı yer değiştiriyorlar. Kardeşim hayırdır ya? Heh, şöyle uslu durun azıcık. Burada biri mi vardı? Köyünüze. Vallahi sanki biraz şey gibi. Ha, Pampi burada. Tamam, bura boş. Çok hızlı yer değiştirdikleri için yani. Aa, bu arada Chara oynamadı yerinden ama saat bir daha. Oha, saat birde yüzde seksen kaldım. Hayır. Ya. <laughs> Lan bu korkunç değil ki. <laughs> Nasıl bir oyun ya? Biz nereye düştük ya? <laughs> Yanlışlıkla kamerayı açtım. Kapıyı kilitlemem lazımdı.
You've made it to your third night. I only need five nights' worth of data for my research of the character's behavior, so well done on getting this far.
Bir şeyler diyor ama.
However, I'm the character less, so make sure to keep at all times.
Aa, Chara yok. Lan Chara burada.
The data I'm collecting from the nights you spend here has been very enlightening, so I am pleased to continue.
Sus be. Nasıl have a good night? Ha, ha üçü de burada. Güzel. İkisi burada şimdi. Oo, Chara'yı ilk kez gördük he. Tamam, Ez burada. Çok daha agresiflermiş bu gece. E olsun, ne yapalım yani. Bu, bu kim ya? <laughs> Bu, bu, bu Ez mi? Chara orada. Bonzon boş. Ez burada. He bu. Aynen kanka. Aynen aynen. Çok var ya, enerji çok gidiyor ya. Eee. Sakinleş. Tamam, Allah'tan sans gelmiyor.
Tamam. Uh! Neredesin ki sen? Bağırıyorsun öyle. O oda değiştirdikçe mi bağırıyor acaba? Ha, burada. Bu hala kapıda ya. Saat üç. Yüzde otuz altı. Sans Baba. Sol tarafı açamam vallahi Sans için. Hiçbir şey olmaz. Ama açmam lazım. Hadi oğlum. Koş da bir kurtulalım ya senden. Ya hayır ya. Hayır oğlum, ne kadar hızlı ya. Bak tam mouse'u götürdüm tıklayacakken tok tok tok. Bu kadar hızlı yapılmış olması biraz. Koksi var ya, solda sıfır bırakır. Neyse bu, bu gece geçiyoruz. Ya hayır ya. Hayır ya. Çok kameraya baktım. Çara için çok kameraya baktım ya. Bakalım ne ne Aa, Çara geldi soldan. Oy. <laughs> Durun bir dakika. Bir dakika. Şey yapmam lazım şimdi. Oğlum çok korktum. Bu nasıl bir oyun? Böyle çok korkunç. Tamam. <laughs> Tamam. Hiç bakmıyorum şimdi. Saat bire kadar hiç bakmasam gelirler mi acaba? Gelirler tabi. Gelmezler mi? Bir kere Sans geliyor hemen. Baksana çıktı bile. Ya aptal ya. Oha. Oha miladerim. A, a, u, i, u. Ne kadar hızlı geliyor ya.
Çok hızlı geldi ya. Bu kapıyı kapamadım bilerek de. Lan bak bak daha çara ışından. Daha dur ya. Ya dur daha oğlum. Daha hiçbir şey yapmadık ki. Nereye gittin sen hemen? Bak bir de yanıma geliyor. Aynen. Oo, hepiniz gelin ya. Kabul etmiyorum. Bu ne oğlum? Aa, şu taktik de çok mantıklı değil mi? Burayı hep kapalı tut. Sadece vente bak. Olur gibi mi? Ama geçemeyiz ki, enerji çabuk gidiyor. Evet, ooo. Bak. Sans geldi gitti mesela. Şimdi venti kapattım orada diye. Git artık ya. Çok gidiyor enerji ya. Evet. Şu gitse buradan. Vent'teki gitmiyor ki. Ha, gitmiş. Sans'a bakmayınca hemen geliyor ya. Bir daha gelsin. Sus, Çara sus. O oradayken sadece vent'e bakacağım. Sans da gelecek. Hadi gelin Sans. Sans'ın gelmesi lazım şu an. Evet. Bundan sonra geliyor Sans. Hadi oğlum. Ama çok... Aynen. Şimdi burayı kontrol edeceğiz sadece. Bu arada mor arkadaş imposter. O şakayı da yapalım. Boş geçmeyelim. Bu şaka önemli. Bölümü geçeyim de siz de YouTube kanalıma abone olun. Şimdi Sans koşacak. Vent'i açmak istiyorum ama açtığım an... Heh.
Hadi çok enerji. Aa saat beş, yüzde dokuz. Aynen. Bak bakayım ben orada mıyım? Kıvırcık oğlan hadi git artık oradan. Git, kapıyı kapatmam lazım. Yüzde dört. Yüzde üç. Yüzde iki. Yüzde bir. Saat beş. Yüzde bir. Hadi. Yüzde sıfır. Hayır ya. Geçmem lazım ya. Hadi. Lan yine mi geçim? Yes be. <laughs> İşte bu be. İşte bu, gelemediler. Ge- <laughs> Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan benim kanalıma abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsin. Şimdilik seni şuraya bıraktığım farklı bir videoya davet ediyorum. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay. Kendine dikkat et. Abone olmayı unutma.